Bu tarif 100 yıllık. Bize büyükannemiz öğretti. Kavanozlara kaynar su dökün. 30 dakika soğumaya bırakın. Birkaç diş sarımsağı ince ince doğrayın. Sarımsağı kavanozlara koyun. Tane karabiber ekleyin. İnce kıyılmış maydanoz. İnce kıyılmış taze dereotu. Domatesleri su dolu bir kapta yıkayın. Domateslerin saplarını koparın. Suyu süzün. Domatesleri dörde bölün. Kavanozlara bir kat domates koyun. İki domatesin kabuğunu soyun. Soğanı ince halkalar halinde doğrayın. Kavanozlara bir kat soğan koyun. Tüm kavanozlara yeşillik ekleyin. Katmanları dönüşümlü olarak doldurun. Sıcak su dökün. Suyu kaynatın. Kapakları kaynar suda 10 dakika sterilize edin. Kavanozları kapaklarla kapatın. 10 dakika bekletin. Kavanozlardaki suyu büyük bir tencereye boşaltın. Kavanozlara birer kaşık sirke dökün. Marinata tuz ekleyin. Şeker. Bitkisel yağ. Marinatayı 10 dakika kaynatın. Kavanozları marinatayla doldurun. Kapaklarla kapatın ve kavanozları ters çevirin. 12 saat sıcak tutun. Domatesler tadı mükemmel. Ne çok ekşi. Biraz tatlı, biraz tuzlu ve çok aromatik. Eğer konserve için uygun domatesleri, daha uzun ve sert olanları seçerseniz onlarla başarılı olacağınızı garanti ederim.